Neredesin?
Oha arkadaşlar doğdum.
Lana,
Ahmet'i olacağım şimdi.
Artık Selim aşkım.
Ay canım yok.
uh, follow me. Let's go to join
Aa, ah.
Şimdi gel haydutların oraya gidelim yine.
uh, event. Okay,
Ya canlarımız da olsun. Oradan değil Ahmet, buradan. Buradan Ahmet.
let's go.
Hem kadın burada da ölmüş.
Come, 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 guys.
Adam burada ölmüş.
Come.
Ay yazık be ölmüş.
Tamam gel gidelim.
Motherfuck. Motherfuck.
Artışa gidiyoruz.
Mario,
Gidiyoruz.
Sen bekle bekle
Gidiyoruz.
let's go to event, bro.
canımız olsun.
Event, guys.
Neredesin?
Event.
Gel, ne yapıyorsun?
Motherfucker man.
Canım zaten yavaşça doluyor kesin. Ya hastanede kalmamız lazım.
Um, hey, Mario.
Sen gel çıkak, bir şey olmaz, gel gel.
Lan.
Sen buna ne yaptık? Burada ne yaptık? E ben...
Lan ajanlar.
Sen gel gel bak bak bak.
Hello, bro.
Ajanlar burada.
Dövek mi acaba?
Police. Ah, you join the police.
Dövemiyoruz falan.
Sen gel Flun hadi gel çıkalım gel.
Camı doldu mu?
Selim hadi gel çıkalım yine de.
Tamam.
Nerede çıkış nerede?
O diye hospitala basacaksın.
Ah, okay. <laughs>
Sen yine gidelim mi aynı yerlere olur?
Evet. Arkadaşlar biz de grup yapmayı istiyoruz. Ha biz de gruba katılalım mı Ahmet?
Silahımız mı vardı?
Evet, şiş gibi silahımız var.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Bay bay. Sen videoyu kapat. Gel.